Açıklama kısmındaki Instagram adresimi takip ederseniz bir dahaki videonun içeriğini ve videonun saat kaçta geleceği hakkında tüm bilgileri öğrenebilirsiniz. Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere sisteminizin darboğazını kontrol etme videosunu getirdim. Hemen şöyle ilk olarak yapacağınız işlem arama yerine, yani Google'a direkt Battle.net, bakın şu an gösteriyorum. Zaten sitenin bağlantısı da burada, pcbuilds.com, şu an burada da görüyorsunuz bu şekilde. Buraya geldiğinizde Calculator'a geliyorsunuz. Buradan Bottleneck Calculator'a giriyorsunuz. O şekilde girdiğinizde burası açılıyor. Şimdi burası açıldığında bakın burada işlemci ve ekran kartı seçmeniz isteniyor sizden. Ben hemen bakın geçen Ege benim Discord'umdaki arkadaşım olarak ondan sistemine bakmıştık. Darboğaz var mı diye. Hemen bakalım onun sisteminden. Birçok örnek göstereceğim kafanıza otursun diye. Hemen şöyle başka neydi? 1060 vardı. Bir de 1060'ın 3 GB. Bu arada onlara da dikkat edin. Bakın burada gözüküyor 3 GB'lık. Bu şekilde bakın 10 serisini seçtim. 1060'ı seçtim. Buradan da i5'i seçtim. Buradan 7400 yazdım. 7400'ü seçtim bu şekilde ve böyle oldu. Buradan RAM'i de 16 diye hatırlıyorum. Buradan şunu bakın, şunu işaretliyorsunuz ve şu CPU clock kesinlikle %85 olacak. Bu şekilde seçiyorsunuz. Calculate diyorsunuz. Bekliyorsunuz biraz. Ve şu an gördüğünüz gibi %30'luk bir darboğaz gözüküyor. Yani %30'luk bir darboğaz %30'u çöpe gidiyor demek. Ekran kartınızın %30'u çöpte. Yani şöyle söyleyeyim, bakın şurada diyor ki işlemciniz bu grafik kartı için çok zayıf diyor. İki türlü size darboğaz göstereceğim. Bakın burada işlemciniz bu grafik kartı için çok zayıf diyor. Şimdi bakın göstereceğime bakalım. Benim eski sistemim, yani ekran kartını değiştirmeden önce böyle bir sistemim var. Hemen onu gireyim. Bu şekilde hesapladık hepsini. %85 abi, bu şekilde hepsi şu an ayarladık gördüğünüz gibi. Hemen hesaplamak diyoruz. Ve geliyoruz aşağıya. Bakın şu an bir darboğaz var, görüyorsunuz bayağı darboğaz var gibi. Hemen Türkçe diline çevir yapayım ben bir. Şimdi bakın, grafik kartınız bu işlemci için çok zayıf diyor. Grafik kartınız bu işlemci için çok zayıf diyorsa herhangi bir darboğaz sorunu yaşamazsınız. Çünkü grafik kartı zayıf olsa da hani işlemcinize göre hiçbir sorun olmaz. Çünkü bütün yük bu sefer ekran kartına biner. Ekran kartı işlemciden biraz kötü, ya kötü demeyelim. O şekilde yaptığınız zaman daha optimizasyonlu olur. Yani daha fazla ekran kartı kullanır. İşlemciye de yük binmez bu şekilde olduğu zaman. Mesela nasıl bir sistem yapalım? Geçen Discord'uma bir arkadaş gelmişti ve benden sistem toplamamı istemişti. Ona ben Intel i5 10400, şu an yeni çıkan 10. nesil 10400 koymuştum ve ekran kartı olarak da 1660 koymuştum diye hatırlıyorum. 1660 Ti de olabilir, tam emin değilim. İsmini de bilmiyorum o arkadaşın. <laughs> Video izliyorsa selamlar ona da buradan. Her neyse, şu şekilde neydi onun? 10400 yok gerçi. Ben 9600K koyayım şu anlık. Çünkü 10400 bu siteye daha gelmemiş. Daha işlemciler yeni çıktığı için herhalde güncellenir bir zaman sonra, onu bilemem.
Bu şekilde bakın 1660 seçtik. 16 GB RAM koymuştum. Tamam, hesaplamak diyoruz. Bakalım. Bakın bu 1,76 diyor yüzde. Bu 2'nin üzerinde olmasın. 2'nin üzerinde olduğu zaman bir darboğaz sorunu yaşanabiliyor. Bu sitede hani nerede yazıyordu bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an ama burada bir yerde %10'un üzerine çıktığı zaman diyor darboğaz olur falan filan gibi bir açıklama koymuşlar. Ama maalesef ki öyle olmuyor. Ben şahsen mesela bakın internetten şöyle şu i9700K'yı almak istemiştim ki internetten testlerine de bakın bu arada. İnternetten testlerine bakmadan, ama şöyle bir şey söyleyeyim. İnternette test adam akıllı test yapan da yok yani, böyle işlemci almış adam hiç bilgisayar ayar var hiçbir şey yapmamış ve ne bileyim saçma sapan bir test yapıyorlar bazıları. Evet, bu şekilde bakın bir sistem yapmak istemiştim. Calculate diyorum. Hemen bakalım. Bakın 1.78 yani iyi ama yine bir sistem darboğazı oluşabilir. Şimdi bakın burada zaten Türkçe diliyle çevirdiğimizde grafik kartı ve işlemci birlikte harika çalışacak diyor ama şöyle bir şey var ki bu hani şey oyunlarda mesela Fortnite gibi bir oyunda, yani ben bunları şeye göre söylüyorum bu arada. Stabil FPS alın, hani FPS'in hiç düşmesin. Hani hiç darboğaz yaşanmasın. Hiç bu oyunda darboğaz yaşamamak için hani diyorum. Yani alsanız kullanılır mı mesela i7 9700K ile RTX 2070 Super kesinlikle kullanılır ama kesinlikle kullanılır yani <laughs> her neyse. Yani dediğim gibi kesinlikle şeye göre, oynayacağınız oyuna göre diyebilirim. Mesela CSGO oynayacaksanız bu işlemciyi tercih etmeyin. Daha iyi bir işlemci tercih edin. Çünkü CSGO işlemci bazlı bir oyun. Başka bir de şöyle bir mantık var. Herkese şöyle bir mantık. Gidip hani bilgisayar toplayacaklar düşünüyor ki kendince hani düz mantık olarak diyor ki oyunlar ne kullanıyor? Ekran kartı daha çok kullanıyor. Yani ekran kartı daha önemli diyor. Gidiyor ekran kartını RTX 2060 alıyor. İşlemciyi de koyuyor i3 mesela. i3'ün 9100F'ti galiba. Var mıydı öyle bir işlemci? Var diye hatırlıyorum. Umarım vardır. Bakalım. 9100F evet var. Gidiyor RTX 2060 koyuyor mesela. Mesela diyorum tabii herkes böyle yapıyor demiyorum tabii ki. Herkese söylemiyorum bunu. Hemen böyle deneyelim bakalım. 2060 gerçi niye olmuyor şu an? 2060'ı bulmuyor. 2080 seçtik diye mi? Dur bir daha şöyle yapalım. Neyse buradan bulalım. Heh, bulduk. 16 GB. Burayı da %85 ayarladık. Bu arada hepsini her zaman burayı %85 ayarladık. Calculate dedik. Evet, gördüğünüz gibi şu an bir %42,58'lik darboğaz var. İşlemciniz bu grafik kartı için çok zayıf diyor ve çok büyük bir darboğaz var orada. Yani şu demek oluyor ki RTX 2060'ın Yarı performansını alacak demek oluyor. Yani %40'ı çöp, %42'si çöpe gidiyor. %43 diyelim. %50 diyelim, biz direkt yuvarladık. %50. %50'si çöpte neredeyse. O yüzden işlemcinizi yüksek tutun yani. Şöyle söyleyeyim. Hani herkes şöyle düşünüyor. Ekran kartını yüksek tutup işlemci hani öyle koyuyorlar bir tane. Ama şöyle, işlemcinizi yüksek tutmanız lazım ki ekran kartının tamamını kullansın. Yani tam performansını alabilirsiniz. Çünkü şöyle mesela bak, ben hemen kendim şu anki sistemimde işlemcimi değiştirmem lazım. Çok büyük bir darboğazım var. Hemen 9600K yapalım. Seçtik 16 GB. Şuradan da %85 seçtik. Evet, şu an ayarladık. Hesapla dedik. Birazdan AMD için de göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu an bakın işlemci bu grafik kartı için çok zayıf diyor. Ekran kartım %25 çöpe gidiyor. Yani benim yine çok sıkıntı yaratmıyor ama %20 bile çok kötü bir değer. Yani o yüzden şunu söyleyeyim. Böyle sistemler toplamayın. Ben şu an hani sistem upgrade yapa yapa topladığım için benim için sıkıntı yok. Ben yakında işlemcimi satıp ona göre yine yeni bir işlemci upgrade yapabilirim, bilmiyorum işte. Siz ama hani direkt bir sistem toplayacaksınız, hani böyle bir kere toplayıp bir daha kullanacaksanız kesinlikle mantıklı seçimler yapın. Mesela ben bunu da alacağım işlemci kesinlikle bu olması lazım ki hiçbir darboğaz ve stabil bir FPS alayım mesela. Bakın hemen hesaplayalım. 16 yaptık. %85 calculate dedik. Gerçi şu an 10. nesil yok bu arada bu sitede, daha güncellenmemiş. Hemen bakalım. 0,28, yani şunu söyleyeyim, %2'nin üzerine çıkmasın bu darboğaz diyordum ama hani %1'in üstüne çıkmaması daha da iyi yani hiç darboğaz istemiyorsanız. Ama şunu söyleyeyim, %2'nin üstüne çıkarsanız darboğaz sorunu oluşabilir. Bunu yaptığınızda. Benim %22 şu an, yani siz düşünün. Ben ekran kartımın performansını alamıyorum. Ya tabii ki %2'nin üstüne çıkınca da performans alırsınız ama şunu demek istiyorum ben, hani hiç darboğaz düşüşü, hani darboğaz olmasın ve FPS düşüşü olmasın. Herhangi bir sorun yaşamayın. İşlemciniz ısınmasın, drop girmesin. Hani mesela 8 saat bilgisayar başında oynuyorsunuz. 8 saat boyunca da hiçbir drop girmesin mesela hani. O şekilde söylemek istedim. Benim gördüğünüz gibi i9 9900K ile RTX 2070 Super bu şekilde optimizasyonlu bir şekilde çalışır. Yani gördüğünüz gibi ben eğer alabilirsem bu işlemciyi almaya çalışacağım kendimce. Yani kendime göre en uygun işlemci bunu buldum şu an. Belki AMD 4. nesili güzel olursa 4. nesil de alabilirim. Hemen AMD için de bir tane hesaplama yapalım. Evet, bakalım. Ryzen 7 diyelim. 3700X. Birazdan biraz düşük bütçeli de yapacağım hemen. Zaten siz bunları yaparsınız ama böyle örnek olsun diye kafanızda. 1660 koyduk. 16 GB RAM koyduk. %85 şu şekilde. Bu arada 16 GB RAM koymanız lazım <laughs> artık yani 8 GB eskidi diyebiliriz. 16 GB hani şöyle söylerler ya hani Direkt hani sisteme direkt 16 hani derler ya mesela ya da 8. Normalde 8'di. 8 ama artık yetersiz kalıyor. Artık 16 en düşük koyulabilecek RAM diyebiliriz. Eğer zenginler, çok zenginler varsa 32 64'te koyabilir, onu bilemeyiz. Evet, bu şekilde hesaplıyoruz hemen. Gördüğünüz gibi bakın burada ekran kartınız yani GPU'nuz işlemci için çok zayıf diyor. Bakın bu şekilde diyorsa hiçbir sorun yok. Yani hiçbir sorun oluşmaz bilgisayarınızda. Grafik kartınız bu işlemci için çok zayıf diyorsa hiç sorun olmaz. Yani böyle sistemler toplarsanız en optimizasyonlu sistemler böyle olur gerçi ama ben yine de hani örnek gösteriyorum. Hatta ben şöyle bir şey daha yapayım. KS bu şekilde, bu daha da iyi bir işlemci, i7, i9 9900K'dan. Ben hemen bir daha ekran kartımı koyalım bakalım bu işlemci ile nasıl çalışıyor bakalım. %0 falan ise bakın %0, yani bunda neredeyse hiç darboğaz olmaz. Yani ekran ayarlarına kadar düşürürsem düşüreyim, yine ekran kartımın en az %85 %90'ını alırım kullanım olarak, yani o şekilde kullanabilirim. Bu arada şöyle bir şey daha var. Burada site bazen bir öneriler yapıyor. Mesela bakın Ryzen 3 diyelim. Kaç var? Ryzen'da kaç var ki mesela? 2200G dedik hemen. Bunun yanına 1050 Ti koyalım bakalım. 1050 Ti ile çalışabiliyor muymuş? Şu an aklıma geldi ama 1050 Ti 16 GB RAM diyelim. %85 olarak koyalım. Calculate dedik. Yani şunu söylemek istiyorum, bakın videoda kaç tane örnek gösterdim. Ekran kartınızın tam performansını almak istiyorsanız kesinlikle işlemciyi biraz yüksek tutmanız lazım ki zaten hep böyle yapmanız lazım, darboğazlı bir sistem olmasın diye. Yani gerçi bakın bunda bile biraz darboğaz oluşabilir bu sistemde bile şu an. Yüzde dediğim gibi birin üzerine çıkmamasını önerirdim hani normalde ama %2 yine düşünebilir, hani çok hani siz paranız yoksa %2'nin üzerine çıkmasın yine de. Başka Intel, bir daha AMD ile alakalı yapalım. Ryzen 5 olsun. Bu aralar çok orta seviye ve çok satılan işlemcilerden ya da 3600'ü de hesaplayabiliriz. Buradan da 1660 Ti desek mesela. Şu an kafamda bir şey oluşuyor ama büyük ihtimal darboğaz yine olacak gibi. Biraz olsun. Evet. Darboğaz. Gördüğünüz gibi şu an darboğaz yokmuş. Grafik kartınız bu işlemci için çok zayıf diyor. Yani işlemciniz diyor yeterli yani şu an. Bu şekilde bir sistem toplarsanız hiçbir darboğaz yaşamazsınız. Yani bak grafik kartınız bu işlemci için çok zayıf dediyse sıkıntı yok ama işlemciniz bu grafik kartı için çok zayıf diyorsa çok sıkıntılı bir durum. Evet, bu şekilde umarım darboğazı nasıl olduğunu anlamışsınızdır yani. Ona göre işlemci ve ekran kartınızı uyumlu seçmenizi öneririm kesinlikle.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Bütün bu şeyler, testler, yani yaptığım, gösterdiğim örnekler umarım kafanızda yer etmiştir, yani anlayabilmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalımda beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.